Hangi magnezyum takviyesini almalıyız? Evet, yani son zamanların en sık sorulan sorularından bir tanesi. Artık herkes yavaş yavaş magnezyum mineralinin öneminden herkes anlamaya başladı. Gerçekten magnezyum çok önemli bir mineral. Vücudumuzda kalp damar sağlığınızdan tutun da beyin sağlığına, kas sağlığına, kemik sağlığına kadar, bağırsak sağlığımıza kadar gerçekten magnezyum önemli bir mineral. Peki ihtiyaç duyuyoruz. Hangi takviyeyi alacağız? Şu anda piyasada hep bakıldığında kombine formlar var. Kombine formlar var ve insanlar hep şunu soruyor. Kombine almak bana yeterli gelir mi diye. Şimdi bakıldığında açıkçası hani ilk planda şöyle düşünüyorum. Ben bir anda magnezyum aldım, işte tauratı da aldım, taurat, glisinatı da aldım, onu da aldım, bunu da aldım. Hepsini bir arada aldım. Ne oldu? Vücudum çok iyi oldu. Öyle düşünmeyin. Hangisine ihtiyacınız varsa onu alın. Çünkü bakıldığında sizin ön planda mesela malat ihtiyacınız vardır kaslar için. Malat ihtiyacınız ön plandayken malat az formda olup da işte beraberinde taurattır, glisinattır onları almanıza çok da gerek yok. Yani hangisine ihtiyacınız varsa onu alın. Yani burada kombine form şundan düşünülüyor. Ya kişi hangi magnezyumu alacağını bilmiyor, bu konuda yönlendirilmemiş. Diyor ki ben içinde hepsi olan hepsinden alayım bana faydası olur diyor. Bilmediğinden alıyor. Ya da şöyle düşünüyor. Ben ne kadar farklı form magnezyum alırsam vücudum için o kadar faydalı olur. Ama sizin vücudunuz hangisine ihtiyaç duyuyorsa o magnezyum formunu almalısınız. Daha önce de bahsetmiştim. Bir kez inorganik magnezyum formlarını tercih etmiyoruz. Özellikle magnezyum oksit olsun. Yani bunlar çünkü emilimi oldukça az. Biyo yararlanım dediğimiz vücuda katkısı az. Biz organik formları alıyoruz. Peki kas sağlığı için malat alıyoruz. Tansiyon ve kalp sağlığımız için, ritmimiz için taurat alıyoruz. Beyin sağlığımız için treonat alıyoruz. Bakıldığında uykumuz için, genel mod durumumuz için glisinat alıyoruz. Bağırsak sağlığımız için, genel hücre sağlığımız için sitrat formunu kullanıyoruz. Kabızlık için ise daha çok oksit ve hidroksit formlarını kullanıyoruz bakıldığında. Şu anda Türkiye'de yok, yurt dışında var. Malat dışında özellikle kas sağlığı için orotat formunda kullanılabiliyor. Bunların dışında bunlar hepsi oral formu. Bir de Epsom tuzu dediğimiz İngiliz tuzu olarak da biliniyor. Dışarıdan hani banyo sırasında kullanılan form da var. O daha çok kasları gevşetmek için kullanılıyor. Ama şunu bilin ki Magnezyum bileşenlerinin içerisinde işte taurat olsun, glisinat olsun, hepsinin etkileri farklı farklı. Hangisine ihtiyacınız varsa onu kullanın. Peki hangisine ihtiyaç olduğunu nereden bileceksiniz? Burada bir hekime danışacaksınız. Tekrar ediyorum, mutlaka ve mutlaka size uygun magnezyumu kullanın. Ve bir de hani gündüz mü alayım, gece mi alayım olayı var. Magnezyum genelde hani gündüz ya da gece alınabilir ama içinde glisinat varsa, bakın tekrar söylüyorum, kullandığınız magnezyum içerisinde glisinat varsa gece almayı tercih edin. O açıdan ben genelde glisinatı tek formda tercih etmeye çalışıyorum. Diğer formları işte taurat olsun, sitrat olsun, malat olsun, bunları gündüz alabilirsiniz. Evet, bu şekilde bugünkü programı da sonlandırıyoruz. Label Grup stüdyolarından kamera arkasında Soner'le beraber hepinize sağlıklı günler diliyorum.